Babalar çocukları arasında ayrımcılık yapabilir mi?
İslam denge dini, adalet İslam'ın temelinde olan bir husus, en önemli hususlardan birisi. Hiçbir baba, hiçbir anne evlatları arasında kesinlikle ayrım yapamaz. Miras noktasında söylüyorum. Çünkü aradaki mesele şu oluyor genelde. Saygılı olan evlatlar, saygısız olan evlatlar, saygıda kusur etmeyen evlatlar tarafına terazinin kayma meselesi olabiliyor zaman zaman. Bu doğru değil. Bunun doğru olmadığını asr-ı saadetten bir misalle, bir örnekle açıklamak daha doğru olacak. Sahabeden Beşir'in hanımı oğlu Numan için babasından özel bir bağış istiyordu. Öteki hanımdan olan çocuklar var. Onlardan bir ayrıcalık olsun diye. Beyni razı etti. Dedi ki tamam, böyle bir şey yapıyoruz ama bunu bir Resulullah'a soralım. Şu sulak hurma bahçemi oğlum Numan'a bağışladım. Bu bağışı diyor bir de Resulullah'ın huzuruna yap da e, o da şahit olsun. O ne derse, o ne tavsiye ederse Resulullah o tavsiye üzerine biz durumumuzu, meselemizi çözmüş olalım. Beşir oğlunun elinden tutarak Resulullah'ın huzuruna geldi ve şöyle anlattı. Ya Resulallah, bu Amre'den doğma oğlum Numan'a ben sulak hurma bahçemi bağışladım. Siz de şahit olun dedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hemen olayı tasdik edip şahit olmadı. Şöyle bir soru ile karşılık verdi bağış yapan babaya. Dedi ki senin başka çocukların da var mı? Var efendim. Başka kadından olan çocuklarım da var. Başka çocuklarının olduğunu işiten Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Beşir'e oldukça ikaz edici bir karşılık olarak verdi. Dedi ki Allah'tan korkun. Çocuklarınız arasında adaletten ayrılmayın. Birilerine verip birilerini mahrum bırakmayın. Bu ikazdan sonra evine dönen Beşir hanımına olayı aynen anlatıp yaptığı bağıştan vazgeçtiğini söyledi. Hanımı Amre de itiraz etmeyip haklı bularak özel bağış isteğine ısrarlı olmayı terk etti. Sahabenin hassasiyeti. Şu hususları gözden kaçırmamak lazım. Bir baba çocukları içinde zayıfları kollayabilir. Özürlü ve hasta olanlara özel bir hibe ve yardımda bulunabilir. Bu bir adaletsizlik sayılmaz. Belki kendini kurtarmış olana az, kurtarmak zorlananlara da biraz normal verebilir, fazla vermiş olabilir. Adalete aykırılık arz etmez. Bu kollamalar, bu yardımcı olmalar ne olacak? Ancak diğer çocuklarının da rızasını almak kaydı ve şartıyla.
Yoksa kendi başına karar verip bu çocuğun bana çok daha fazla yardımda bulunuyor, bakımımı üstleniyor. Diğerlerinden ben pek bir hayır görmüyorum. O zaten yurt dışında. Aradığı sorduğu da yok. Ben o yüzden mirasımın yarısından fazlasını şu çocuğa, yarısından fazlasını şu çocuğa, diğerine hiçbir şey yok gibi düşünceler, doğru düşünceler, İslami düşünceler olmasa gerek.
Bu da neticede bir kul hakkı, o mirastan mahrum kalması birisinin, baba da olsa, baba kazanmış da olsa neticede çocuğun da hakkı. Burada hakkı adaleti babalar gözetmesi lazım. Zaten göstermeyen insanlar, adaleti göstermeyen insanlar çocuklar arasında nifak, husumete sebebiyet verebilirler.
Nifak da olmuş olur.
Düşmanlığa sebebiyet verebilirler. Anne baba dengeli davranırsa, sevgide de öyledir bak bu. Sevgide de bir denge, nefrette de denge, Mal mülk paylaşımında da denge olması lazım. Katiyen.
Evlat ne kadar hayırsız olsa da bu böyle midir?
Evlat ne kadar hayırsız olsa da böyledir.
Mirastan hiçbir şekilde mahrum bırakamazsın.
Mirastan bırakamaz. Ancak ne olur? Dinden çıkarsa, mürted olursa o mirastan mahrum kalır. Onun haricinde kesinlikle böyle bir şey yapamaz.
Yani babası gerekçe olarak ben ona tamam mirasını vermiyorum ama e, dinden çıktı. Artık din diyanet tanımıyor. Allah kitap tanımıyor, bilmiyor. Bunu da deklare etti. Dolayısıyla ben bu evladımı mirastan mahrum bırakıyorum ve mirası reddediyorum. Onun payına düşen şeyi derse burada bir sıkıntı yok.
Orada bir sıkıntı yok. O da ilan ederse ben İslam'dan çıktım, Müslüman değilim. Bazen de şöyle oluyor. Diyelim ki yaşantısı yok. Ona da dinden çıktı diyebiliyorlar insanlar. Bu doğru değil. Kendi ikrar etmedikten sonra, kendisi bu noktada bir itirafta bulunmadıktan sonra katiyen böyle bir karar vermemiz mümkün değil. Hiçbir Müslüman hakkında böyle bir karar veremeyiz. Yaşantısı şöyle olur, böyle olur. O bizi ilgilendirmez. Dini imanı yaşar yaşamaz. O Allah'la kendi arasındaki bir husustur. Fakat Müslümansa, Müslüman olduğunu ifade ediyorsa o kişi Müslümandır. Biz de öyle inanır. Ona göre şahitlik yaparız.
Altı çocuklu bir aile düşündüğümüzde bu altı çocuklu ailede bir tanesi diğer beş kardeşe nazaran annesinin bakımıyla, annesinin ihtiyaçlarıyla, annesinin sıkıntılarıyla daha fazla ilgileniyor. Annesiyle daha fazla zaman geçiriyor şartlar gereği. Belki orada bulunması gerekiyor. İşi gücü orada, düzeni orada. Ailesi, annesi, babası da orada. Ama diğer kardeşler rızık derdine düşmüş. Hepsi ülkenin değişik yerlerine, dünyanın değişik ülkelerine gitmişler. Hayatlarını orada kazanıyorlar. Anne yanında kalan, daha fazla zaman geçiren, daha fazla iyiliğini, hayrını gördüğü çocuğunu diğerlerinden ayrı tutamaz. Ne kadar da ondan çok daha fazla hayır ve hizmet görse de bu böyledir. Ayrımcılığa girdiği anda diğer kardeşlerin arasına da nifak sokmuş olacak. Aradaki sevgi bağları, uhuvvet bağları zedelenmiş olacak. Bu gibi durumlardan da anne babanın vazgeçmesi gerekir. O çocuk daha fazla hizmet ediyorsa, daha fazla sana yardımda bulunuyorsa, daha fazla senin derdinle dertleniyorsa onun sevabını Allah zaten öbür tarafta ayrı şekilde ona sunacak.
Kesinlikle.
Ama sen dünyadaki nimetleri sahip olduğun, karın, kocanla beraber sahip olduğun nimetleri sadece onun faydalanmasına sunarsan, arz edersen, diğerlerine de benden uzaklar, ben onların pek hayrını görmüyorum. Biraz önce de ifade ettik. Toplumumuzda bu tür şeyler çok yaşanıyor hocam. O yüzden biraz üstüne basarak, altını çizerek e, söylüyorum.
Evet. Kesinlikle. Evet. Vurmak lazım. Kesinlikle.
Diğerlerinden pek hayır hizmet de görmüyorum. Pek aradıkları da yok. O yüzden benim bu şekilde düşünmemden daha doğal bir şey yok diye bunu bir doğru gibi, tartışılmayacak bir şeymiş gibi görüp bildiğini okumaya devam eden insanların da bunun yanlışlığının farkına varmalarını buradan acizane tavsiye ediyoruz.
Evet. Anne baba şefkatle, merhametle davranması lazım. Evlatlarının birlik beraberliğini sağlayacak anne babadır. Kesinlikle anne baba az önce ifade ettiğiniz gibi o farklı davranışlar sergilemesi en ufak şeyde hissettirecek şekilde iltifatta bile birinin yanında birisine fazla iltifat etmemesi lazım. İltifat edecekse o kardeşi yokken iltifat etmesi lazım. Yoksa diğerinin kıskançlığına sebebiyet verebilir, Allah korusun. Bu da büyük açmazlardan birisi. Rabbim böyle bir durumdan ve bizleri muhafaza etsin.
Amin diyoruz hocam.